İskenderun Körfezi Denizcilik Lisesi'nin tekne üretim atağına ev sahipliği yapıyor.
Hem ülke ekonomisine katkı, hem öğrencilerimizle ve öğretmenlerimizle birlikte bir çalışma sürdürüyoruz.
Sefa Atakaş Denizcilik ve Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi fiber tekne üretmeye başladı. Meslek lisesi öğrencileri bir yandan tecrübe ediniyor, bir yandan ülke ekonomisine katkı sağlamayı hedefliyor.
dört altmış beşlik bir fiber teknemiz üretilmiştir. Hatta iki tane daha yapılmıştır. altı ellilik kamaralı ve fonksiyonlu olan teknemizde üretimine başlanmak üzere şu an atölyemizde çalışmaları sürdürülmektedir.
beş yüz öğrencinin eğitim gördüğü okulun müdürü Neslihan Bakır, teknenin üretiminin önemine değindi.
Bu teknelerin üretimiyle birlikte devlet kurumundan almış bir teknenin, e, özel sektöre nazaran daha ekonomik şartlarda alıcılarla buluşmasını sağlıyoruz.
Test sürüşünü başarıyla tamamlayan tekneyi üreten öğrenciler, ev ekonomisine destek oldukları için de mutlu olduklarını belirtti.
Gemi yapımı dersimizde hocalarımızla birlikte tekne yapıyoruz. Döner sermayede çalışıp aileme ekonomide yardım ediyorum.